Merhaba. Bugün Oğlak Burcu'nu okuyacağım. Oğlak Burcu'nu işte size daha evvelki videolarımda bahsettiğim gibi Gizli İlimler kitabından bir bölümünü, ufak bir bölümünü burçlara ayırmışlar. Bana da ilginç geldi. Bilmem sizle uyum sağlayacak mı ama çoğu kişiye okuduğumda aa tam beni anlatıyor filan diyorlar. Ben sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım size faydalı bir şekilde okurum. Bunu da bazı kelimelerini Arapçadan Türkçe'ye çevrildiği için onları sözlüklerle bulup bazı yerlerine yerleştirmeye çalışıyorum. Umarım hatasız okurum ama hata yapacağıma inanıyorum. Çünkü çok değişik Arapça kelimeler var, manalarını yazmak, buralara burçla ilgili anlatımları yazmak, düzeltmek zor oluyor. Ben elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya, yani anlatmaya çalışacağım. Güneş bu burca, Oğlak Burcu tabii bu. Oğlak Burcu. Güneş bu burca 22 Aralık'ta girip 20 Ocak tarihine kadar kalır. Bu burcun tabiatı topraktır. Dost burcu balık, düşman burcu koçtur. Yıldızı Zuhal'dir. Zuhal'in dostu Mirih, düşmanı Zühre'dir. Zuhal yıldızı dünyadan 755 kere büyüktür. Güneşten uzaklığı 1 milyar 426 milyon kilometre mesafededir. Güneşin etrafındaki devri 29 sene 5 ay 6 gündür. Madeni kurşundur. Bu burcun tesiri altında doğanların vücut yapıları geç neşvünema bulur. Bunlardan başka melekleri de melakeleri de geç teşekkül eder. Muhayyeleri kuvvetli değildir. Bedeni kabiliyetleri de manevi kabiliyetleri de dar bir sahada hudutlanmıştır. Fakat onlarda sabır ve sebat en büyük kuvvet olarak belirir. Sebatli ve devamlı bir çalışma ile bazı kelimeler o kadar yanlış, yani ben onu Arapçadan çevirene kadar akla karıyı seçiyorum. Ancak bu kadar o kısmı. O kısmı da es geçin. Gelen bir müşkülü ortadan kaldırmaya muvaffak olurlar. Para hususunda müsrif değildirler. İdareli yaşamayı pek severler. Hatta bu huylarından dolayı onları ekseriye hasis denilir. Yalnızlıktan, tenhalıktan ziyadesiyle hoşlanırlar. Kalabalıktan, topluluktan daima kaçarlar.
Yalnızlık içinde kendi düşüncelerinle baş başa kalarak yaşamaları onları son derece mesut eder. Yüz çizgileri düz, muntazam, bakışları biraz haşindir. Her hareketlerinde mantık hakimdir. Hissiyete fazla kıymet vermezler. Herhangi bir mesele daima mantıklarını kullanarak hareket ederler. Cemiyet insanı olmaktan uzaktırlar. Bu yüzden kalplerini kimseye açmazlar. Yakın dostları hemen yok gibidir. Esasen hiç kimseyle dostluk kurmak niyet ve teşebbüsünde bulunmazlar. Aşkta kalplerini dökemedikleri için ekseriye bedbaht olurlar. Eğer karşılarına Aslan burcunda doğmuş bir kimse çıkarsa onunla evlenmekte tereddüt göstermemelidirler. Zira bu burç takileriyle devamlı mesut bir yuva kurabilirler. Yani Aslan burcuyla evlendikleri zaman mesut olurlarmış. Surat yapılarını, ondan sonra işte göz yapılarını, çukurda mı, şeyde mi, çizgileri nasıl, efendim onları bahseden kısmı var. Onlara girmiyorum. Ama başka bir ahlaki kısım var, ona gireceğim. Bilmem orayı ciddiye almayın. Orada bazı olup olmadık şeyler de yazıyor. Ferasetli ve akıllıdırlar. Nefis bir zekaya maliktirler. Nasihatleri akıldandır. Teşebbüslerinde o kadar çok cüretkar değildirler. Ağır, ciddi, soğuk ve mamundurlar. Yani sessizdirler. Muhakemesi ağır fakat kuvvetlidirler. Az söz söyler, kuvvetli hafızaları vardır. Ulut, hafifiyet ve mektumiye meraklıdırlar. Yani yazmaya meraklıdırlar. İş ve zahmete sabır ile mukavemet gösterirler. Mağrur ve ikbal peresttirler. Ketum olup efkar ve hassasiyetlerini gizlerler. Sabahatkar, becerikli, karar sahibi ve ikbal düşkünüdürler. Sabırlı ve müftehçesiz olup yalnızlığı ve tenhayı severler. Bedbin, usul ve nizamete riayeti, icrayı, nüfusu sever ve arzu ederler. Yani nizamlı yaşamayı, doğru yaşamayı, bazı kişilere riayet etmeyi, kendilerini icra etmeyi, nüfusu sever ve arzu ederler. Zengin olmayı da isterler. Ziraate de hevesleri vardır. Zuhal insanları vakur, terbiyeli, Sükûtkardır. Şimdi işte demin dediğim, bunların içinden okuduklarımın içinden bazılarını alırsınız, almazsınız o ayrı. Şimdi ahlaki kısım diye yazmış. Ahlakları demiş. Ben bunu çoğunlukla okumuyorum ama burada okuyacağım. Ben de burayı ilk okuyacağım. Zuhalliler intizamperver, biraz alaycı ve kindar olurlar. Müşterit heyecanlar duymazlar. Mütelayı severler. Yani abartmayı severler. Müdehbir, uzağı gören cesur bir çalışkan kimselerdir. Toprağı severler. Mesken insanı ağaç dikmesini, resim yapmasını, yer altında çalışmayı severler. Ziyadan kaçarlar. Riyadan kaçarlar. Bütün mütefikkirler ekseriye bu yüzden yıldıza mensupturlar. Aşkta en az fakat iyi severler. Aşkları devamlı olur. Kuru flörte becerikli değildirler. Kıskançlıklarını asla izah etmezler. Kin ve intikamları şiddetli olur. Aşklarına ekseriye hissiyat ve muhakeme hakim olur. Hiçbir şeye kendilerini çok vermezler. Şehvetperesttirler. İzdivaçta nadiren mesut olurlar. Ketum oldukları için de sevdikleri tarafından anlaşılamazlar. Soğuk durdukları ve coşkunluklarını hiç göstermedikleri için şiddetli ve derin bir aşkla severler. Yani ben bu yıldızı okudum. İçinde çok yabancı Arapça kelimeler vardı. Okuyabildiğim kadar okudum. Artık içlerinden aldığınız şeyleri alın. Hoşça kalın. Benden bu kadar.